Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ney nasıl yağlanır onu göstereceğim size. 6 adımda ney yağlayacağız. O zaman videoya geçelim. Hangi malzemelere ihtiyacımız var? Ney? Streç şeysi bu herhalde. Aynen. Tuvalet kağıdı, bardak, bir de fındık yağı. Badem yağı da olur. Ayçiçek yağını da zor durumlarda kullanabilirsiniz. Badem, susam, onları tercih edebilirsiniz. Evet, ilk adımı gösteriyorum. İlk adım baş pareyi çıkaracaksınız arkadaşlar. Yavaş yavaş. Hasar vermeden baş pare çıkacak. Çıktı. Bunu koyuyoruz. İkinci adımımız ise perdeleri, yani delikleri, buradaki deliklerin hepsini kapatıyoruz. Şu arkadaki deliği de kapatacağız ve burayı da kapatacağız. Ses kutusunun olduğu yerden yağ dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Tırnağım uzun olmadığı için alamadım. Evet. Bunu sıkıca streçlerseniz yağ dökülmesin. Çok da abartmaya gerek yok aslında. İki tur çektiğinizde yeterli olacaktır. Evet, ortadaki delikleri kapattım. Bir arkada aşıran perdesi var, bir de bu delik var. Onlar için de küçük bir parça alsam yeterli. Şunun gibi. Evet. Şöyle gerdirerek yaparsanız çıkmaması için. Evet, burayı da kapattım. Arka perdede sıra. Arka perdeyi de aynı şekilde küçük bir parça yeterli olacaktır. Şöyle. Birçok çeşit ney yağlama tekniği var arkadaşlar. Tanka batırıyorlar. Birkaç gün orada bekletiyorlar. Ben size evde yapılabilecek en kolay işlemi gösteriyorum. Yeni başlayanlar için de gayet uygun. Evet. Her tarafı streçledik. İkinci aşamamız ise içine yağ dökmek. Şu yağı açayım.
Ben bardaktan içine döküyorum. Bundan dökme ihtimalim oluyor. Hop. Aslında bu neyi yağlamayacaktım ben. Yanlışlıkla yağladım. Bu süpürgeyi gösterecektim size küçük olsun diye ama neyse. Yanlışlıkla bunu yağladık. Zaten video sonunda da yağlayacaktım ben bunları. Evet. Yağımızı döküyoruz. Alttan kapatayım mı? Hepsini dökün. Zaten iyice yedirdikten sonra geri alacağız içindeki yağı. Evet. Bunu bu elinizle de böyle kapatıyorsunuz. Sallıyorsunuz böyle. Her tarafı yağlıyorsunuz. Neyin için her tarafını yağlıyorsunuz. Böyle böyle. Yaklaşık bunu 5 dakika yapsanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyin içine yağ yedirdim iyice. Sırada yağ boşaltmak var. Döktüğünüz kaba tekrar boşaltabilirsiniz. Sorun değil. Tekrar tekrar kullanabilirsiniz zaten. Boşaltalım. Böyle süzülecek bu saatlerce. Evet. Şu yukarı kısmı da açtığımız zaman daha iyi. Streci açtığımız zaman daha iyi süzülecek. Açalım. Bu streci tamamen çıkaracaksınız. Neyin dışı zaten hep yağlanmış olacak. Elleriniz yağlanmış. Sileceksiniz. Neyin dışını da sileceksiniz. Ben bunu çıkarmam uzun sürer. Öbür adımda görüşmek üzere arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, süzüldükten sonra 6. adımımız işte baş pareyi yerine takıp üflemek olacak. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atarsanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.